Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf'la video çekeceğiz. Kulnatik diye bir adam varmış. Yusuf bana zorladı. Deniz abi Kulnatik, Deniz abi Kulnatik videosu çekelim diye. Ve şimdi çekiyoruz. Yusuf ne yazıyor orada İngilizce?
Şey arkadaşlar diyor ki bunu sakın evde denemeyin.
Aferin Yusuf. Arkadaşlar videomuza başlayalım.
Bu yerde kum yiyor ama çok kötü ya. Sanki kum giriyor ağzıma ya.
Ne bulsa yiyormuş arkadaşlar. Ben de bilmiyorum.
Evet.
Valla.
Vallahi.
Videosunda bok yiyormuş arkadaşlar.
Evet. Ama bence yalan arkadaşlar.
Tabii ki de yalan. Kumu kim yer? Ama ben yemiştim bir ara. Hala hatırlıyorum.
Yemin et.
Valla. Ağzıma kaçmıştı. Öyle şey yemem tabii.
Arkadaşlar
Denizde.
Ağzına kaçmış ve kötü bir olay yaşanmış. Deniz abimde dişi bir yerinden çıkmış burasından.
Ben şurada izi var hatta. Şurada kamerada gözükmüyor ama. Yedi mi?
Evet.
Ama yemiyor biliyorsun değil mi? Yemiyor.
Biliyorum bir tane yiyecek getiriyorlar ama nasıl pis ya.
Kuş sıçıyor hem de şuraya.
E biliyorum. Ay. Onu atlayacağız tamam. Çok kötü.
Yusuf bana dedi oraya kuş sıçıyor. Ben de dedim. Bu ne lan?
Kapat. Yedi galiba. Yedi. Tamam aç aç. Ay. Ya Kulnatik sen daha kızmayacaksın lan.
Ya.
Sen ne iğrenç bir adamsın.
Aa bak o. Arkadaşlar şuraya şey, ismi de Charlie'ymiş. Yusuf bana öyle dedi, ben bilmiyorum.
Ama niye şey olmadı ki acaba?
Ya dur, bu ne? Mantar mı ne? Denizde bir şey mi var?
Arkadaşlar bence adını küçük adı neydi ya?
Küçük.
Kulnatik koyacaktı. Çünkü her yediğini ona veriyordu.
Yani şurada şeye bak, deniz aslanına. Nasıl bakıyor?
Deniz aslanı mı lan?
Şaşkın şaşkın. Oğlum benim anlamadım, bak buradan yalan olduğu belli oluyor arkadaşlar.
Bir tane evet.
Şimdi arkadaşlar benim anlamadığım bak yiyor direkt düzeliyor kum. Tabağındaki kum direkt düzeliyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Yalan olduğu buradan belli. Bak bak bak, bunları kaçırmıyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar haklı Deniz abim. Çünkü kamerayı birazcık ileri alacak değil.
Bu ne benim? Bu ne? Bak o kum direkt düzeldi abi ya. Nasıl düzelebilir?
Evet. Nasıl düzelme olur ya böyle? Şu an arkadaşlar like atmayı unutmayın ve sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar yalan olduğu çok belli değil mi? Bakın nasıl geçti. Gördünüz. Elindeki.
Bu da nasıl bakıyor şaşkın şaşkın. Yemeyin beni.
Ne oldu lan?
Aha. Arkadaşlar bu öbür videosuna geçti şimdi.
Evet çok azdı.
Bakayım.
Görünmez görünmez.
Aha.
Ama olur.
Bu neymiş ya?
Ulan bir şeyler yok.
Her 1.23 saniyede yeni bir kullanıcının Wix.com'a gidip web sitesi kurduğunu biliyor muydun?
Ama yine yerse ben ölürüm lan. O çok kötü.
Bu
Bu ne
Ağza
günde 70 bin kişinin
birader?
girilmiyor değil mi?
Harbiden ne biçim bir şey böyle. Ben bile şey yaptım. Kusasım geldi yemedim.
Arkadaşlar yine diyor.
Aha. Bu sefer acı acı bir şey gelecek.
Ay Çin. Galiba Çin ya.
Galiba Japon.
Japon galiba.
Aha. İnternet koştu.
O nasıl sanki yer deliniyor ya. Öyle bir gurulmama olmaz.
Bu ne biçim bir şey? Çinlerin bir şeyi herhalde. Bilmiyorum ama. Her şey ya. Ben bundan çok yedim.
Arkadaşlar bulanık oldu bu arada.
Bizim kamerada sıkıntı yok. Bizimkisi güzel gözüküyor.
Ve şimdi düzeldi. Bu nasıl bir iğrenç ya?
Bu ne oluyor bu? Kamerada sıkıntı yok bizim. Bizimkisi maşallah güzel.
Hayır hayır bu iğrenç bir şey yemiyor şu an ha.
Ah düzeldi valla kamera. Bu ne biçim bir şey lan?
Bu ne lan? Şaşkın şaşkın bakıyor, nasıl bağırıyor?
Adam diyecek içindekini yiyecekti, bu dışını yiyor. <laughs> Ama onu kaynatıp yemesi lazım.
He. Yap, zaten öyle yapacak.
Sen çok izliyorsun bakayım.
Galiba öyle yapacak.
Ya bu salça mı lan?
Bir videoda öyle gördüm.
Ne bu salça?
Salacak galiba. Hayır. Aa, kesiklere batıyor galiba. Aa.
Ben bundan bir tane ağzıma atmıştım ve kırmıştım. Hatırlıyorum.
Arkadaşlar şu an Kulinatik böyle stres şarkı yemişti. Dişlerini dökmüştü, hala da yemişti.
Tamam Yusuf, biz bir karar verelim. Her videosuna bir şey yapalım. Sayı verelim. Mesela sen öbür videosuna kaç beğeni verdin?
Öbür videosu nasıl yani?
Yani ondan aşağı bir rakam söyle.
Sıfır. Çok kötüydü.
Sıfır mı verdin? Öbür videosuna Yusuf sıfır vermiş. Ben 2 veriyorum.
Tamam Deniz abi diyorsa ben de öyle yaparım.
Kötü.
2.
Arkadaşlar kötüydü, ben ne yapıyorum?
Evet.
Ama sesleri güzel ya. Vay vay.
Evet. Sanki normal yiyecek yiyor ama gerçekte de öyle yapıyor.
Abi bir şey yiyor ama. Kesin var ya bunu gerçek yiyordur ama. Çünkü bu yemek ben de yerim bunu. Ama acı.
Ayı tabi. Ben de yemem. Babam yese uçar pencereden.
Arkadaşlar TikTok kanalıma da abone ve TikTok kanalıma da takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. TikTok kanalımın ismi XX by Fenomen. Hepinizi çok seviyorum.
Arkadaşlar.
Reklam. PUBG oynayan varsa bu arada ismim Deniz Yusuf Ars. Ars. Arslan yok. Ars.
Evet az.
Ama gerçekten soyadımız Arslan. İkimizin de. Bunun ailesinin hepsi babası da annesi de Arslan.
Evet. Sen de aslansın.
Soyadı. Bunları büyüdü.
Güzel bak, güzel şey olarak beğendim ben burada. Mesela ben buradan bir 5 çıkartırım.
Arkadaşlar şu an Deniz abi, bir Deniz abi adı var, bir de Yusuf. Benim de Yusuf. Tek Yusuf var. Benimki Deniz abi dondurma.
Tuvalete mi gideceksin? Arkadaşlar dondurmam lazım. Yusuf tuvalete gidecekmiş. Tuvalete ihtiyacımızı karşıladık ve Yusuf geri geldi.
Ya tamam. O kadar da abartma, sanki Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim.
Evet.
Yok artık. Ama
Böyle bak. Kesin zaten o. Belli, tipinden belli.
arkadaşlar bir de benim YouTube kanalıma bakın ve bir tane de
Aynen, kartlardan girebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel içeriklerle karşınızda olacağız.
arkadaşlar bir de bir Roblox'ta katilden kaç oyunu yapacağım.
Dinle dinle, bak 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 nasıl konuşuyor bir de.
Ay çok acı. Ben gerçeğini yemek istemiyorum.
Ya sahte be. İki ambalaj çekmiş götü babam da izleyecek.
Ah, ama gerçek olsa
Abi bu full acı pasta yaptı lan.
acı pastası. Bari normal pasta yapsaydı.
Bakayım. Daha çok varmış bunun bölümü. Arkadaşlar ama biz sadece bir bölümünü de daha belki gösterir. Çünkü şarjımız, telefon şarjı ne kadar kaldı? 69. Bir de ben sabah kadar oynayacağım. Hatta sabah videosu geldi bile. İzlemeyi unutmayın. Sabah kadar kaldım videosu. Çok güzel.
Arkadaşlar bir daha gelirsek galiba çekebiliriz.
Kaçış 3 kaçış videosu da çekeceğim Alperen'den. Apartmanın içinde kaçış videosu.
Ben de gelebilirsem çekeriz galiba.
Yani çünkü biz dışarı çıkamıyoruz. Korona var apartmanın içinde bak. Belki gelir çünkü. Biliyorum size bu dönemlerde evde çok... Bu arada arkadaşlar bir oyun geçmek istiyorum. Rise of Kingdoms çok güzel bir oyun. Herkes çok seviyor. Bu karantina anlarında Osmanlı Devletimizi büyütmemize bize yardım ederseniz mutlu ederiz.
Evet.
Hadi Rise of Kingdoms'ı şimdi yükleyelim.
Arkadaşlar çok çok seviyoruz sizi bu arada.
Bir de Yusuf kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir tanesinde de korkunç öğretmen çekebilirim galiba.
Bunlar burada bir yazı var ya, Çince galiba.
Hayır, YouTube'a John Kunatik yazıyor.
Burada burada.
Bu değil mi?
Hayır bu.
Ne oluyor lan? He. Çince ya, o kesin Çince.
Ay çok kötü.
Lan internet. Ha bak, Rise of Kingdoms.
Ufak bir ara veriyorum ve size bugünlerde en çok oynadığım oyunu tanıtmak istiyorum.
Bu. Ben de biliyorum.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bugünlerde karantinadan dolayı herkes evde. Farklı bir şeyler yapmak için bolca vaktimiz var.
Ama bizim dediğimizi söylüyor.
Ben de bugün sizlere dünyanın bir numaralı stratejik oyununu tanıtacağım. Rise of Kingdom'da arkadaşlarınızı toplayıp birlikte çevrim içi olarak oynayabilir, tüm dünyaya karşı savaşabilirsiniz.
Bu da geçecek.
Tüm dünyada sizler gibi evde kalıyor, unutmayın. Bu oyun Türk medeniyetleri ve Türk kahramanlarıyla karşınızda. Şimdi oyunu deneyip neden
Atladım artık, biz anlattık çünkü.
Evet arkadaşlar. Aa, aa, aa.
Hani böyle duvara elini sürtersin ya böyle pençe atar.
Deniz
Bir de kağıda böyle böyle yaparsın ya.
abi şey, ben bir arada tuvalette kağıt yudum
Olmaz Yusuf, olmaz.
Eski yanlışlıkla oldu ya.
Kızacağım bak şimdi.
Aa, ama kağıt yedim sadece. Abi bu ne pislik bir şey ya. Yemek.
Oğlum bu o ne, yapıştırıcı mı?
Arkadaşlar bu yaptığı yemeği yemiyor. Tek bunları yiyor.
Ha lan, yaptığı yemeği yemedi ha. Fark ettin mi?
Evet.
Birileri alırım bakalım.
Yiyecek.
Ne daha ne boklar yiyecek bu. <laughs> Aa, Yusuf bana dedi ki şimdi bok yediği bir videosu varmış. Şu anda çekerim mi Deniz abi dedi. Şimdi öteki videoda onu çekeceğiz arkadaşlar.
Ne söylüyorum bu?
Ne söylemeyeyim bari.
<laughs> Arkadaşlar
Bu ya, ben şunu yediği bölüme geçmek istiyorum. Allah'ım ya Rabbim.
bunu yaptığı bölümü izlemeyeceğiz. Onu iki kez yaptığını izleyemeyeceğiz ya.
Vallahi kardeşim ben dayanamam. Ben buraya bir düz geçerim. Geçti.
Ben bu Kulunati'ye sinir oluyorum. Çok kötü şeyler yiyor. Ama o parkur nasıldı? Kadın şeyden atladı o yerden.
He. Bir sonraki şimdi video attık arkadaşlar. Parkur videosu, o da çok güzel. Yusuf orada neredeyse canı bir şey oldu Yusuf, anlamıyorum.
Ama çok kötüydü.
Yusuf havaya kalktı, uçtu. Şaka lan şaka.
Şaka yapıyor. Ama çok kötüydü. Her sonunda yiyor. Damlatmış tabanı.
Bak orada video kesti, şeyleri yaptı. Ben bunu bilmem mi?
Ay kağıdı içine koymuştu.
Abi onu kaynatacaksın bir güzel. Biberi de oraya atacaksın. Ondan sonra
Sus, zaten acı geliyor ağzıma.
Arkadaşlar acı biber videosu çekeceğiz arkadaşlar Yusuf'la. Yusuf yemeyecek, ben yiyeceğim. Öleceğim Yusuf çok böyle market market dolaşıp en acı biberleri alacağız arkadaşlar Yusuf'la beraber. Kafanı göster lan.
Ya ben kafamı koymak çok, çok güzel. Kafam çok yoruldu.
Baksana anasını, adamı ne versen.
Bak Deniz abi bari bir bölümde tabağı yesin.
<laughs> Yiyordu yiyordu. Bir bölümde tabağını yiyordu.
Yemin et.
Hatta sen bana izletmiştin, hatırlıyorum.
Nasıl? Ben hatırlamıyorum ya.
Ben hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, Rise of Kingdoms. <laughs> Yok değil. Ya sen niye reklam geçiyorsun?
Arkadaşlar
Benim takipçilerim izliyor, sen neden reklam geçiyorsun ha?
Arkadaşlar bir de internet kasıyor burada.
Aha aha. Tabağı yedi sandım ya.
Oh canıma da değsin. Zaten o...
Böyle pıt pıt değdi.
Ya bu geri zekalı ya. Bari iğne yemediği bölüm geldi.
Bu video
İğne yemedi Allah'tan değil mi? Adam
bir bölüm daha çekelim mi yoksa burada bitirelim mi?
yok, bence birazcık daha çekelim. Bu ne lan?
Aha dişini fırçalıyor. <laughs>
İlk defa sonunda be. Değil mi? Değil mi?
Aha. Şunu birazcık geri alalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hepinizi çok çok seviyorum. Kalp ve abone ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda yine Kulnatik o videosunu çekeceğim. Diş fırçaladı, baba yaptı. Video çekeceğiz Yusuf'la beraber. Çok seviyoruz Kulnatik'i. Ben de çok sevdim. Güzel asmar falan filan yazıyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.